Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün evde pizza nasıl yapılır sizlere onun tarifini paylaşacağım. Karıştıracağım leğenimin içine klasik bardaklarla beş su bardağı un aldım arkadaşlar. Üzerine bir paket kuru maya, yarım yemek kaşığı kadar da tuz ekliyorum arkadaşlar. Şimdi kuru malzemeleri şöyle kaşıkla bir karıştırdım. İçine yarım su bardağı sıvı yağım var, onu ekliyorum. Bu verdiğim ölçüler hamur için tam ölçü arkadaşlar. Hazırlayacağım hamur ideal bir pizza hamuru kıvamında olacak arkadaşlar. Bunu garanti edebilirim sizlere. Bir su bardağı ılıktan biraz daha sıcak suyumu ekledim. Şimdi onunla birazcık yoğurduktan sonra kalan yarım bardak suyumu da azar azar hamurumun içine ilave ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Yumuşak bir mayalı hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Hamuru yoğurduktan sonra yaklaşık yarım saat kadar dinlendirmeyi ihmal etmeyelim. Yarım bardağımın tamamını da döktüm. Şimdi hamurumu toparlayacağım. Bir kenarda yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Evet, yarım saat sonra hamurumu leğenden alıyorum. Bakın yumuşacık bir hamur elde ettim. Şimdi hamuru ortadan ikiye böleceğim bıçakla. Hazırladığım bu hamurdan tam iki tepsi pizza elde ettim arkadaşlar. Videomun tamamında sizlere bunu göstereceğim. İlk olarak fırın tepsisiyle yapıyorum birinci pizzamı. Şimdi hamurum şöyle bir kenarda dursun. Fırın tepsimin içini birazcık yağlamam gerekiyor. Az bir miktar sıvı yağ ekledim. Şimdi yağı elimle tepsinin her tarafına sürdükten sonra hamuru masamın üzerinde bir miktar açıyorum. Oklavayla ya da merdaneyle nasıl isterseniz hamuru açabildiğiniz kadar masanızın üstünde şöyle birazcık açmaya dikkat edin. İşinizi daha da kolaylaştırmak için bu işlem. Mayalı hamur olduğu için zaten pişme esnasında da hamurumuz birazcık kabaracak. O yüzden çok kalın bir hamur yapmamaya özen gösterelim. Hamuru elime aldım. Şöyle bir iki çevirdikten sonra tepsimin içine hamuru tam olarak yerleştireceğim şimdi. Tepsinin şekline göre hamuru elimle şekillendireceğim. Parmak uçlarınızla hamuru kenarlarından tepsinin her tarafına denk gelecek şekilde yayabilirsiniz. Evet, şimdi pizzamızın sos kısmına geldi. üç yemek kaşığı domates salçası var. bir yemek kaşığı dolusu kekik, yarım yemek kaşığı pul biber ekledim. Tuz eklemeyin arkadaşlar. Zaten salçamız tuzlu olduğu için gerek yok. Şöyle birazcık da sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra sosumu suyla açacağım.
Benim bu sosta kullandığım salça benim e, yazdan yapmış olduğum ev salçası arkadaşlar. O yüzden ben bolca kullandım. Ama sizler hazır teneke salça kullanıyorsanız biraz daha az koymanızı tavsiye ederim. Evimizde yapmış olduğumuz pizzalar daha bereketli ve daha lezzetli oluyor. Ben dışarıda satılan pizzaları çok sevmiyorum. Genellikle evde kendim yaparım çocuklarıma. Evet, hazırladığım sosum da kıvamı bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi onu ya bir kaşıkla ya da fırça yardımıyla hamurun her tarafına denk gelecek şekilde yayın. Daha sonra üzerine rendelediğim kaşar peynirim vardı, onu ekleyeceğim. Bu aşamadan sonra istediğiniz bütün malzemeleri gönlünüze göre kullanabilirsiniz. Ben evimde olan malzemeleri şu an pizzamın üzerine ekleyeceğim. İlk olarak kaşar peynirim vardı, onu ekledim. Daha sonra çekirdeklerini ayıklamış olduğumuz siyah zeytinlerimiz var. Onları ekliyorum. Yazdan haşlayıp dondurucuda bekletmiş olduğum mısırlarım vardı. Onları ekliyorum. Halka halka doğramış olduğum kapya biberlerim var. Varsa evinizde yeşil biber de ekleyebilirsiniz. O da çok güzel olur. Daha sonra ince ince dilimlemiş olduğum domateslerim vardı. Dediğim gibi tamamen evinizde neler varsa onları ekleyin. Olmayan malzeme olabilir, hiç sıkıntı değil. Şimdi ben birinci tepsimi hazırladım. iki yüz derecede fırınıma pişmesi için koydum. İkinci hamur parçam vardı. Onu da yuvarlak tepside yapıyorum arkadaşlar. Onu da aynı işlemlerden geçiriyorum. Elimle tepsimin içine göre hamuru şekillendirdim. Kalan sosum vardı. Onu hamurun her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyorum. Yine aynı şekilde rendelenmiş kaşar peyniri. Bir ölçü hamurdan yani iki tepsi büyük boy pizza elde ettik. Öyle düşünün. Hem çok hesaplı da oluyor bu şekilde yaptığınız pizza. Üzerine kalan bütün mısırlarımı, biberlerimi, yine domates dilimlerim ve sucuklarım var. Onları da ekliyorum. İsterseniz sosis, salam onlardan da üzerine ekleyebilirsiniz. Yaklaşık on beş yirmi dakikada birinci tepsim fırından çıktı arkadaşlar. İlk olarak onu dilimlerine ayıracağım. Servis tabağımın içine bir dilim bu tepsiden alacağım. Sizlere de göstereceğim nasıl olduğunu. Çocuklarınızın ne yediğini kendi ellerinizle hazırlayarak görmüş bilmiş olacaksınız. Hem daha az masraflı hem daha bereketli ve lezzetli bana göre. Evet, fırın tepsimin pizzası bu şekildeydi. Yuvarlak tepsimdeki pizzamı da pizza kesme bıçağıyla kestim. Şimdi onu da dilimine ayırdım. Onu da servis tabağımın içine alıyorum. Sadece beş su bardağı un ile tam iki büyük tepsi dolusu pizza elde ettik. Ne kadar bereketli olduğunu siz düşünün. Üzerinin malzemelerini de evinizde ne varsa onu ekleyerek yapabilirsiniz.
Evet, benim bugünkü pizzalarım bu kadardı arkadaşlar. Pizzanızın üzerine isterseniz ketçap sıkıp yiyebilirsiniz. Genellikle çocuklar ketçaplı tercih ediyorlar pizzayı. Evet, ketçapımı sıktım. Şimdi yanına da olmazsa olmaz çocukların en sevdiği içecek kola. Pizzanın yanına da gerçekten çok yakışıyor. Sizler isterseniz ayran ya da farklı içecekler tüketebilirsiniz. Benim pizzam bu kadardı. Yemeğe hazır, sıcacık, mis gibi oldu. Evde bulunan malzemelerle tarifimi tamamladım arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, zili açmayı ve paylaştığım videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın.